Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Ekim Perşembe günü. Açtım fincanınızı. Şöyle fincanınızı görün siz de. Sabrınızla zirveye doğru çıkıyorsunuz. Tek tek ayağınıza fırsatlar gelecek, bir mucizeler gelecek. Bunun tadını çıkartıp sefasını süreceksiniz. Çok üstünüzdeki o yorgunluklar, enerji düşüklükleri bitmiş olacak. Sürekli bir telefonla görüşüyorsunuz ama daha bir şeyi çözemediğiniz bir şeyler var. Çözememişsiniz. Göz göze, diz dize oturmuşsunuz. Çok önemli konuları konuşacaksınız. Kalbi sizin için atan ama dili laf yapmayan bir kişi var karşınızda. Kalbi sizin için atıyor ama dili laf yapmıyor. Sevip sevmediğini anlayamıyorsunuz karşınızdaki kişinin. <coughs> Utangaç ve üstü kapalı, yani kapalı bir e, kutu gibi. Sanki minibüste giden bir kişi var. Bir şehirden başka bir şehire gidecek. Minibüsün içinde, ambulans gibi, minibüs gibi. Bir şehirden bir şehire gidecek. <clears throat> Çektiğinize değecek şeyler var. Burada bir mahkemeyi kazanacaksınız. Beş kişi oturup kutlamasını yapacaksınız. Çünkü e, sizden yana olan e, bir şeyler var. Hakkınızı alacaksınız burada. Haksız yere bir şey istemiyorsunuz. Sizi rahatsız eden bir şeyler var. Oturduğunuz yerde hiç rahat değilsiniz. Bulunduğunuz evde ya da mahalleden bir rahatsızlık duyuyorsunuz. Çok teklifler etmişsiniz ama beraber yaşadığınız o kişiye, bir şeyler yaşadığınız bir kişiye size geri dönüş sağlamayıp başka yolu seçmiş. Geç kalınmış bir şeyler var burada. Yani baya baya geç kalınmış. En az bir, bir sene geçmiş. Bu bir senenin içinde ufak ufak görüşmeler olmuş ama karşı taraf yolunu çizmiş çünkü. Canınızı acıtan kişiye aşık olmuşsunuz. İşiniz çok böyle telaşeli, çok e, meşakkatli ama e, aldığınız paraya da değiyor. Ayakta çalışıyorsunuz, sürekli bir koşturmacalı.
Evet, yani burada e, bir işiniz, gücünüz çok üst düzeyde gittikçe yanınızdaki çalışanların iştahı kabarıyor. Aynı işi açmak için mücadele edecekler. Sizin kendinizin bir işi var ve yanınızda çalışanlar var. Sizin e, işiniz böyle gayet de süper ötesi gittiği e, halde, yani gittiği şekilde e, iştah kabarıyorlar. Yani burada e, biz de açalım. Rekabetçi olarak sanki e, açacaklar gibi duruyor aynı işten sizin aynı semtinize. <clears throat> Ama bu tarafa baktığım anda da elemanlı bir iş veya ortaklı bir iş kesinlikle kurmayacaksınız. Ya nazara geliyorsunuz ya göz kalması oluyor ya da ortakçılarınız, ortaklar bir orada bir e, huzursuzluk yaratıp bozuluyor. Keyfini hiç bozdurtmamak isteyen bir erkek yüzü çıktı. Ben günümü gün ederim ama asla da evi de bırakmam, boşanmam da diyen e, bir erkek yüzü çıktı. Yani hiçbir şeyden eksik değil. E, her şeyi yaşıyor dışarıda ama evde bir şeyi var, onun bir çizgisi var. Kesinlikle evden boşanma gibi niyeti yok. Zaten bu vaatlerle de hiçbir kimseye vaat verdiği de yok. Üstü kapalı konuşuyor. Zamanın neyi göstereceğini bilemem. Yani bu da bu ne demek oluyor? Yani e, olur da belki olur, belki olmaz. Zaten olmayacağına kendi inanmış vaziyette. Böyle bir arayışın olmadığını. Yani ben günümü gün edeyim, e, gittiği yere kadar. Yani heyecanı seviyor biraz. Dertlerinizi sarılıp sarmalayacaksınız. Bir aile olduğunuzu bileceksiniz. Herkes birbirine destek olacak burada. Ama birinizin yuvası çoktan parçalanmış. Oğlunuz, kızınız bir tarafta, siz boşanmışsınız. Herkes farklı şehirlerde. Yani e, derli toplu bir şey yok. Büyük bir böyle sanki yatak odası gibi bir takım gelecek hanenize. Ya da yüklük dolabı gibi. Büyük büyük dolaplar var önünüzde. Karınca konvoyu çıkmış. Bereketiniz artacak, öyle böyle değil. Üstünüzdeki çalışma hayatınız çok yoğun. Bir yükten kurtulacaksınız üstünüzde.
Bütün kapılarınızı sonuna kadar aralamışsınız birilerine. Yani sen varsan ben de varım gibilerinden. <coughs> Önünüzde büyük büyük havuzlar var ama havuzlarla mı işiniz yoksa balık mı yetiştiriyorsunuz? Yani bu yüzme havuzu da olabilir, farklı havuzlar da olabilir. Önünüzde büyük büyük havuzlar olmuş. Sürekli bir şeyler satacaksınız siz. Elinizden sürekli bir tapular çıkacak. Belki bu işiniz sizin kendi işiniz ama e, sürekli elinizden bir tapular çıkacak. Tapular çıktıkça da sizin cebinize bir para girecek. Ama sosyal ağdan da satışlarınız olacak ve ufacık da bir büro gibi bir şey var orada. Ofis gibi. Sanki bilinçli üstünüze gönderilmiş gibi bir, bir biriyle başınız belada. Yani ne yapsanız memnun edememişsiniz karşınızdaki kişiyi. Yani memnun olacak bir kişiye de benzemiyor iş yaptığınız kişiler. <coughs> Sizin bilmediğiniz bir sırları size verecek. Ağzı açık dinleyeceksiniz karşınızdaki kişinin konuştuklarını, bir başkasının hakkında size bir şey aktaracak. İçiniz rahat bir şekilde yola gidiyorsunuz. En az dört beş saatlik bir yol bu. Ailecek gidiyorsunuz. Heyecan ve korkular aynı anda yüreğinizde. Heyecan ve korkular var. Özgürlüğünüzü kutlayacaksınız. Yani bu artık sizin için çok mükemmel olacak. Her şeyinize karşı birisi var. Yani sanki çalışıyorsunuz, kendi paranızı kazanıyorsunuz ama özgürce kendinize bir şey alamıyorsunuz. Kendiniz için bir yere gidemiyorsunuz veya ailenizin yanına gidemiyorsunuz. Sizin özgürlüğünüzü kısıtlamış <clears throat> bir birisi var orada. Bu baskılar da sizi bazen çıldırtıyor.
Hevesle tapusunu üstüne almaya bekleyen iki kişi var burada. İki tane genç, genç yaşında tapu sahibi olacak. <coughs> Hazırı tüketen bir bayan yüzü çıktı. Daha olsa daha dayanmaz. Lükse çok düşkün, olur olmadık harcamaları çok fazla. Yani daha olsa dayanmaz yani o alışverişe. Yani bunda böyle bir hastalık gibi, harcama hastalığı gibi. Sürekli harca harca al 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 alışveriş yap. Öyle bir durdurtturamıyor. Kendinin de huyunu biliyor bu kişi. Sonra zorlukları da kendi çekiyor, oturup ağlıyor. Bir başkalarına minnet etmek zorunda kalıyor. Uzun aylardır görmediğiniz bir dostlarınızla, arkadaşlarınızla bir araya geleceksiniz. Hayal kırıklıkları artık yaşamayacaksınız. Kendinizin böyle bir çizgisi var artık. Durgun bir zamandan yavaş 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 çıkacaksınız. Huzur bulamadığınız için sancılarınız sizin. Hani vazgeçip vazgeçmemek arasında gidip gidip geliyorsunuz karşınızdaki kişi için. Huzur bulamadığınız için. Huzurlu olsanız, güven oturmuş olsa kafanızı yastığa vurursunuz, o saatte uyur kalırsınız. Ama sizde bir huzur yok. Yani rahat değilsiniz. Ne yaptıysanız olmamış. Sü- sürekli uzaktan uzağa telefonda bir tartışma yaşıyorsunuz. Ayrı kaldığınız zamanlarda birilerinize hiç iyi gelmiyor. Yanlışlar yapmayacağı için artık söz veren biri var. altı ay çekmişsiniz yuvanızın böyle sallantısını. İşe başlama sevinci yaşayacaksınız. Size eşiniz kendi işini devredecek, başka işlere bakacak. Kıyamıyor kendi işine de. Sizin de yapabileceğiniz bir iş, başka bir işe geçiş yapacak. Küçük paralarda gözü yok. Buradaki bir erkeğin büyük paralarda gözü var, büyük kazanışlarda. Yani küçük paralara ben geçinemem gibilerinden bir düşüncesi var. O hırsıyla bir yerlere gelecek.
Sanki çok büyük bir alan var. Buraya siz bir ev yaptıracaksınız ama burası böyle bir köy gibi bir yer değil. Yani bir merkezi bir yerde gibi gözüküyor. Sevgisizlik canınıza tak etmiş. Siz sevgisiz yapamazsınız, size, size söyleyeyim. O sevgi illa olacak sizde. İşinizi kurma sevinci yaşayacaksınız. <coughs> İşinizi kurduğunuz anda daha çok mutluluğunuz artacak. İş çokluğundan birazcık bunalım geçirebilirsiniz ama hep beraber e, o işten baya baya aydınlığa çıkacaksınız. Cepleriniz dolu dolu olacak. İçinizde korkular var. Bir şeyi kaybetme korkusu ama bu eş sevgili falan değil. Mahkeme mi? Ya da farklı bir şey mi? Kaybetme korkusu. İçinizde korku var ama aydınlığa çık- çıkacaksınız. Her ortama girip çıkmışsınız. Yani girmeye de devam edeceksiniz. Bu arkadaşlarınızın ortama davet ediliyorsunuz. Sosyalleşeceksiniz baya baya. Sizi mutlu eden şeylere doğru gideceksiniz. Çok sık böyle yurt dışına çık- çıkan birisi var. Sık sık hep gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Uçakla. Neredeyse biriyle tartışacakmışsınız, geri çekilmişsiniz. Yani çok sinirli bir kişiyle nasıl bir ortamda karşılaştınız bilmem ama geri çekilmişsiniz. Emanet size bir ya kedi ya köpek geliyor kafeste. Kafeste ya bir kedi ya köpek geliyor hanenizin içine.
Nazını ve kaprisini çekemiyorsunuz. Bir kadının bir nazını ve kaprisini çekemiyorsunuz. Bir tane değil, gün içinde yüz tane isteği oluyor bu kişinin. Telefon telefon üstüne açıyor sanki arkanızdan. Maddi manevi çok istekleri var, yoruyor sizi. İşinize gücünüze de bakamıyorsunuz ayrıca. Eğitimi çok güzel olacak kişiler var hanenizin içinde. Çok iyi yerlere gelecekler. Sizi de şaşırtacaklar gibi gözüküyor. <coughs> Eski dostlarla bir araya gelmeyeceksiniz. Çünkü zaten kötü ayrılmışsınız. Kavgalı ayrılmamışsınız ama e, rekabet olduğu için ayrılmışsınız diyeyim. Yani bir maddi kıskançlık, mal mülk kıskançlığı ya da bir dedikodudan dolayı bu kişiler size yanaşmaya çalışacak. Siz tekrardan bunlarla bir araya gelmeyeceksiniz. Çünkü işinizi, düzeninizi bozarlar diye. Kahve gibi, kafe gibi bir yer açacaksınız ama en az bu yirmi otuz masalı bir yer burası. Kalabalık bir yerde. Kalabalık bir yerde kalabalık bir işlerin içinde olacaksınız sürekli. <coughs> Sizdeki şansa hayret edecekler. Sizdeki şans artmasına işlerle, güçlerle, kazançlarla alakalı baya baya şaşıracak kişiler var. Bir şeyleri dengeleyeceksiniz artık. Hayatınızdaki olumsuz giden bazı şeyleri dengeleyeceksiniz. Yüzünüzde bir gülümsemeler olacak. Canınızı sıkacak hiçbir şey kalmayacak desem yeri. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.